Arkadaşlar merhaba. Opel Meriva B aracının e, çok sık rastlanan bir problemi var arkadaşlar. E, aracı şöyle bir gezdireyim. Şöyle ufak bir gezinti yapalım şöyle. Meriva B ters açılan kapılarıyla meşhurdur bu araba. Şimdi bu arabada bagaj kilidi, şuradaki bagaj kilidi bozuluyor. Bir açalım. Benim aracımda ikinci kez bozuldu. Ben bunu ikinci kez değiştirdim. Çözüm nedir arkadaşlar? Şimdi bu switch, şuradan bakın. Şöyle yan çevireyim. Şu switch odaklıydı mı? Odakladı herhalde. Bakın şöyle parmağımla bile çıkıyor arkadaşlar. Bakın çıktı. Çıktı, parmağımla bile çıkıyor. Çekelim buradan. Tabii çekebilirsek o da. Bunun zaten şurada iki tane kablosu var arkadaşlar, bakın. Görebiliyor musunuz? İki tane kablosu var. Çıkan kabloyu, o iki kabloyu, o iki, bunun iki kablosuyla birleştirip şöyle yuvasına taktığınızda problem çözülüyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Bakalım. Evet. Tam yerine de oturmadı. Tutturmamız lazım ki çıkmasın. Evet. Bu kadar. Sorun bu. Sorun çözümü bu daha doğrusu. İyi günler, takip etmeyi unutmayın.